Arkadaşlar <laughs> ben, ben bu kadar olacağını beklemiyorum. Zincirleme kaza yaptık. Evet arkadaşlar, herkese selam. Ee, geçen gün BeamNG'de bir tane Passat kaza yaparsak, makas atarken kaza yaparsak ne olur diye bir tane video çektik. Bugün de tırla makas atarken kaza yaparsak ne olur çekeceğiz. Arkada şöyle bir dorsemiz var. Şu kapak yalan oldu galiba. Bunu şöyle iki taraftan kilitlememiz gerekiyor. Şimdi aracımıza binelim, bir çıkalım bakalım tırla kaza yaparsak ne olur. Yola çıkalım bakalım. Biraz hızlanacağız, öyle kaza yapacağız. Mesela burada kaza yapmışlar. Bu arada bu da güzel bir mod. Arkadaşlar şöyle içinde göstereyim. Şimdi bir daha kaza yapan bir yer olursa böyle oraya dalacağım. Arkadaşlar <laughs> ben, ben bu kadar olacağını bekliyorum. Zincirleme kaza yaptık. Şuradaki arkadaşlar kaza yapınca biz de kaza yaptık. Şöyle bir kaza oldu arkadaşlar. Biri hala gaza basıyor.
Şu arabaya yazık oldu ya. Evet arkadaşlar, tırla kaza yaparsak böyle olurmuş. İstek araba varsa ya da istek tır, otobüs yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.